Evet. Güzel Ahmet Bey, güzel. Güzel, gayet güzel, beğendim. Teşekkür ederim.
Güzel diyorsunuz. Tamam.
Yarın detayları konuşalım.
Tamam, detayları konuşmak için büroma bekliyorum o zaman yarın.
Tamam, uğrayacağım ben yanınıza. Tamam, oldu. Oldu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Hadi eyvallah, sağ ol.
Ulan sen! Ulan sen bana bunu da mı yapacaktın be?
Hasan dinle beni.
Sen bana bunu da mı yapacaktın be?
Hasan dostum, ne yapıyorsun ki?
Ya sen! Ya sen!
Hasan dur!
Sana dost dedim lan!
Hasan ne yaptın sen?
Ulan sen! Ulan sen! Yalçın! Yalçın! Kardeşim! Yalçın! Kardeşim!